Okul bittiğinde gel kardeşim bak senin diploman da varmış ne güzel işte ortalaman yüksekmiş. Biz seni bekliyorduk diyorlar mı?
Gel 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 gel.
Kollarını açıp
Gelme diyeydim.
diploması olan adamı bulduk sonunda.
Herkes diploma olabilir. Akademi dediğimiz şey de zaten sadece ders çalışmaktan ibaret değil. Ya 4. sınıfta staj yapacaksınız. Bu bir lüks değil. Bunu yapmıyorsanız zaten akademiniz de çok iyi değildir. Ve iş bulabilmelerinin de önemli bir ölçütü üniversiteyi başarıyla tamamlamaları ve bunu yapabilmelerinin tek yolu derslerini iyi tutuyor olmaları. Üniversitede iyi derecede başarılı olanlar, Stanford Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmaya göre problem çözme becerileri de daha yüksek olduğu için günün sonunda diğerlerinden daha fazla maaş alabiliyorlar ve bahsettiğimiz bu iyi üniversitelere, Stanford gibi üniversitelere kabul olmanın şartı da %70 sizin ortalamanız, üniversitede akademik kariyeriniz veya bir burs bulmak istiyorsanız, akademik hayatınızı rahat geçirmek istiyorsanız neredeyse bugün staj yapıyormuşçasına size burs ödeyen kurumlar var ve bunların da aslında dikkate aldığı en büyük şey not ortalamanız bugün ve bu yüzden en belirleyici kriter iyi üniversitelere kabul almakta da GPA olduğu gibi aynı zamanda bu sosyal etkinlikler bazında değerlendirecek olursak bu sadece %23 oranında kalıyor. Yani siz bugün iyi üniversitelere gitmek istiyorsanız sadece sosyal aktiviteler yaptım diye gidemezsiniz. Önemli olan şey sizin not ortalamanız ve bence sizi bir yerde daha üst pozisyonlarda daha iyi bir şekilde iş bulmanızı sağlayan şey de en temelinizde mezun olduğunuz kurum.